Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eren'le birlikte, Eren arkadaşımla birlikte GTA 5 online oynayacağız. Casino Heist yapacağız.
Aynen.
Eren'cim hoş geldin.
Arkadaşlar like atmayı hoş bulduk. <laughs> Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle. Hadi başlayalım Eren'cim.
Hazır ver kanka.
Tamam. Evet. Başlayalım kanki.
Hazır mıyız kanka?
Hazırız, hadi bakalım hadi. Kanki ne seçelim şimdi, dur bakalım. Aa bak bu güzel aga bak. Ben buna bayıldım. Evet.
Anana avradını. Bu iyiymiş lan. Dur dur. Maskede şu iyi.
Tamam.
Tamamdır.
Hadi bakalım. Sonumuz hayır olsun kardeş.
Aynen öyle.
<laughs>
Oğlum var ya efsane olacak gibi ha. Ben de ilk defa yapıyorum da. Gerçi ilk defa olmasın, yalan atmayayım şimdi. <laughs>
Hadi bakalım. Araba nerede? Heh. Oğlum senin Bumblebee nerede?
Sür sen kanka. <laughs> Benim Bumblebee <laughs> şeyde oğlum atla.
Beklesin. <laughs> Arkaya geleyim aga dur.
Kanka benim Bumblebee garajda oğlum.
<laughs> Ha,
<laughs> Adamın özel taksisi bile var ama ya baksana.
vallahi ya. Evet, o kasinomuza geldik. Evet, kasinoda bir soygun patlatalım ya. Evet.
Lan ne yapıyorum? Aa, lan dur oğlum.
<laughs> Hadi gir gir gir.
Gel kanka giriyoruz, direkt giriyoruz.
Aynen, hadi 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 hadi.
Just smile normally, dear. You look like the village idiot. <laughs>
Bu ne lan? Dombili baykuş.
Thing with your denture.
I'm not. Okay, ready?
1, 2, 3, cheese and
Cheese and crackers.
Hayırdır lan size? Yatın lan.
Oğlum göreceğiniz şimdi cheese and crackers'ı.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> Evet.
Evet güzel. Kutay şimdi ben hepsini indiriyorum kanka.
Ben ne yapacağım oğlum? Ben de indireceğim. <laughs>
Kutay gel kanka, devam. İlerleyelim.
Çat çat çat.
Kanka önüme siper alma da.
Abilere selam, çatışmaya devam ulan.
Sen ne yapıyorsun? Kanka şöyle.
Ulan.
Oğlum hepsini de indiriyoruz ha. <laughs>
Çok iyi. Evet. Devam. Hayırdır lan size?
Oğlum ne eğlenceliymiş lan bu.
Aga. Aga bir dakika, ben yemeği yiyeceğim. Kola içelim. Bisküvi yiyelim, tamam.
Kanka hadi gel hızlıca gidelim. Gel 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 gel.
Aga canım az da doldurdum.
Gel beni takip et. Boş ver onu sen gel. Kutay.
Geldim geldim geldim.
Devam. Heh.
Süper, hadi devam edelim. Devam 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 devam. Let's go, let's go.
Evet burası birazcık karışacak gibi. Lan lan lan.
You made it to the staff lobby. From here, it's all downhill to the vault. Elevator or stairs, make a call.
Kutay siper al kanka.
Alıyorum ben kanki şu an. Tamamdır.
Ben bir yemek yiyeceğim yoksa gebereceğim.
Ben full benim şu an. Tamamdır. Aga sen oraya kolla, ben buradayım. Buradan gelenler de oluyordu.
Oğlum hepsini indiriyorum lan. Kutay gel buradan kanka.
Oğlum geçen biz bunu bir tane adamla oynamadık mı?
Kanka onunkisi evet. Buydu değil mi?
Aynen buydu buydu.
Aynen buydu. Siper alarak kanka. Ağır ağır.
Evet. Motherfucker. <laughs>
Kutay gel asansörle kanka. Gel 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 gel.
Gidelim. Geldim geldim. Hadi bin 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 bin.
Açıldı.
Süper. Güzel ilerliyoruz.
Oğlum ben niye heyecanlandım lan?
Güzel ilerliyoruz. Oğlum bölüm güzel. Ulan herkesi dağıtacağım lan.
Kutay.
Heh.
Kontrollü kanka. Kontrollü lan, bodozlama demedim.
<laughs>
Kanka ilerle. Devam devam devam. Kutay. Devam kanka. Gel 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 gel.
Ha oradan mı?
Gel gel öldürme hiç gel.
Hold up.
Ben bir body çekeceğim.
The system here uses a two-man rule. You'll need to scan the vault access cards simultaneously.
Gel kanka boş ver öldürme.
Hadi çabuk o zaman, çabuk çabuk hadi aç.
Oğlum sen de şey yapman lazım Kutay. Kartı sen de şey yapman lazım.
Ne yap?
Geç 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 geç.
Ne yap? Oğlum adamlar sıkıyor.
Tamam dur sal bana sal sal. Sal.
Tamam hadi. Geldim geldim çabuk hadi.
Kanka hızlı gel. Hadi yapalım. Bak 3 deyince tamam 3.
3.
Lan öleceğim. Yapma.
Hooah!
Lan lan.
Everyone get through the man trap.
Kapı açıldı.
Kutay.
Corridor.
Bas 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 bas. Oğlum vallahi öleceğim. Yapma. Heh, Kutay gel kanka.
Hadi. Tamam hadi geliyorum, hadi devam kanki sen.
Zıpla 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 zıpla. Zıplayarak koş.
We're almost there. Come on, let's go! Ha, looks like the guard at the vault room isn't there. Happy days.
Böyle videoların devamını gelmemesini istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın.
Aynen. Biz de seviniriz yani.
Make sure you plant them on both sides of the door.
Kanka bombaları şey yapıyorum.
Only do this once.
Koy koy koy.
Okay, now it's a big door, so don't be stingy with the explosives. And get clear before you push the button.
Kutay gel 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 gel.
Go! Let's go! Open up your phone and fire in the goddamn
Bunu nasıl patlatıyorduk lan?
Aga telefon.
hole!
Ama kimi arıyorduk?
Heh.
Ha.
Tamam.
Oh yeah, that's what we like to see.
Kanka. Tamam. Haydi.
Sen hallet.
Patlatalım bu kasayı.
Hadi bakalım soyalım bankayı.
Patlattık zaten ama.
Worth more than its weight in gold.
Kasinoyu, bankayı diyorum. Ne bankası?
Cut out of the frame and pack it up.
<laughs>
<laughs> Aa, aa.
There's a set of locked here. Drill them if you've got the time, but I can't promise you there'll be anything good
Tablo. Kes abi. Kanka
Nasıl ki?
inside.
sen A'ya git.
I'll keep you updated on the gas.
A'ya mı gideyim? Hadi be. Heh tamam.
Kanka hack mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen. Tabloyu da alıyorum. Kesiyorum abi. Lan dur, yanlış yaptık.
The hacking team can hold off the gas a Little while longer. There's still some rich pickings in there.
Aga tablonun içine para koymuşlar galiba.
Hoppala.
Yok şey aldık.
40 seconds.
Tamam. Aga A bende.
30 seconds.
Kutay birazdan çıkacağız kanka.
Tamam kanki şu A ile F var.
20 seconds left. Don't dawdle.
Şu A'yı da halledeyim ben.
Gas incoming. 10 seconds.
Hadi gidelim kanka.
Bekle kanki.
That's it. Get the hell out of there or you're dead.
Şu tabloyu kes.
Oğlum çıkmalıyız Kutay.
Oğlum tabloyu kesiyorum bir dakika.
Gaz gaz geliyor kanka.
Geldim geldim bekle kanki.
Kes onu da gidelim.
Hadi.
F kalsın boş ver ya. Zaten oğlum 1900 yani indirdik.
Aynen öyle hadi gidelim. Benim canım gidiyor canım gidiyor.
Looking good. Get all that across the finish line and we're home and dry.
Kanka 3 deyince. 3.
3.
You'll need to sync your keycard swipes on the way out, too.
Hadi. Adamlar bizi bekliyor ha.
Gelsinler bakalım.
Hadi bakalım.
Get ready. Upstairs! The route's open back the way you came.
Aga bak bir tanesi şurada yerdeydi.
Oğlum takır tukur iniyor ya fıstık gibi ya. Kanka gel asansörden. Tamam.
Hadi gidelim.
Öldü mü o? Gel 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 buradan asansörden.
Asansörden mi? Tamam hadi gidelim. Evet çok iyi be. Devam kanki.
<laughs> Evet şimdi parti başlıyor.
In the event of emergency, leave all valuables behind and do
Başlasın.
Hadi açıl oğlum.
not use the elevators. Oh well, never mind. We've got some heavy chatter on the police frequencies. Sounds like they're sending noose. Home stretch! I feel so alive. Woo! I even think my eczema's clearing up.
Güzel.
Kutay gel kanka.
Geliyorum.
Haydi çıkalım. Hadi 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 hadi, hadi gel gel gel.
Tamamdır be, işte süper, güzel güzel. <laughs> Çok fenalar ya. Çok eğlenceli.
Aynen de. Oh wow wow wow. Kutay bekle kanka.
Aga arkada. Ben yemek yiyorum, beni koru, beni koru.
Oh wow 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 wow. Ben de yiyeceğim.
Tamam geldim. Geldim.
Beni koru kanka. Tamam.
Oğlum nerede bu? Heh.
Hadi çıkalım artık.
Hadi.
Haydi let's go.
Oğlum şu arabayı alabilsek ya.
Hey ya, değil mi?
Allah, Hızlı Öfkeli'deki arabaya benzemiyor mu? Şey hani o Dubai'deki sahne vardı ya.
<laughs> Benziyor. 4.
<laughs>
Aynen. Canavarı çıkarma zamanı.
Aynen öyle. Of. Aga son yıldızda polisler geliyor.
<laughs> Hayırlı işler oğlum.
<laughs> Vallahi.
Bekle bekle, halledeceğiz şimdi bunları da.
Oğlum Lester gelse şöyle helikopterle bir patlatsa hepsini. Ne güzel olur mu?
Hey ya Kutay. Oo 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 oo.
Bunu atla bunu.
Kanka geldim, atlıyorum.
Açılmıyor.
Hadi canım. Kutay hepsini indirerek gideceğiz kanka. Kutay beni takip et kanka. Kutay.
Ne geldim geldim.
Gel gel.
Aga yavaş koşuyor da ha. Tamam şimdi hallettim.
Burada arabalarımız var. Onlara bineceğiz.
Tamam hadi.
Bir arabaya iki kişi binelim kanka.
Öyle yapalım. Sen sürersin, ben vururum adamları.
Aynen.
Oğlum vere vere sultanım verdi ya. Ben Mustang ayarlamıştım bize. Neyse.
Aga sen diğerleriyle git. Aa, iki tane gideceğiz zaten. Beyaz bende.
Kanka.
Beyazı bana bırak.
Tamam. Gel ya tek tek kişi gidelim oğlum ya.
Aga iki araba diyor.
İyi tamam. O zaman Sarıyer'de buluşuruz.
Tamam kanki, hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Toya yettim koçum.
Gel aga gel gel. O sen çok şeyde kaldın. Gel benim arabayla.
Oğlum lastik patladı ya.
Gel gel bırak.
Geldimdir.
Çabuk bak, polisler daha gitmedi ha. Ananana. Oğlum fena güzel bağırıyor araba ha.
Toy kanka o sağdaki yere gir. Bak sağda var ya geri dönüşüm gibi.
Just got word from the decoy.
Sağ yap.
We don't have long before they have to tap out. Make the most of it.
Heh taksiye bineceğiz.
Getaway cars, go! The driver has them in position.
Sen sür.
Dekoy Heyalt ne lan?
All right, the decoy is out.
Heyalt.
You're on your own now. They haven't made this car yet, so avoid the cops and don't do anything stupid.
Aga be, güzel arabaları bıraktık ya.
Alsın oğlum ya.
Aynen.
Polisler de kıçımızı bırakmıyordu oğlum. Biz ne yapalım? Hayır yapma.
Ana! <laughs> Lan oğlum. Ah. Neyse. Aa, burada da bir tane hikaye görevi vardı burada bir yerde. GTA'nın. Trevor'un görevi.
Toy baskın yedim kanka. <laughs> Konuşamadım.
Bir şey olmaz, konuş, ne olacak kanki?
Ha de. De oğlum niye bunlar yine peşimize takıldı ya?
Aga hepsi geri gidiyor, görmüyor musun?
Hı tamam.
You lost them, and listening to their channels, they are
Bak hepsi dönmüyor.
<laughs> Kamiller.
<laughs>
almost there. Find the buyer, and this is a done deal.
Neyse bizim polis işi bitti aga. Rahatız.
Aynen öyle.
Aga ne para gelecek lan.
Tabii oğlum bir de senin şeyi fullledim var ya hayırlı işler yani.
Eyvallah eyvallah. Aga manitayı yazayım mı? Bakayım.
Anan.
Onu da alıştırdın amına koyayım. <laughs>
<laughs> Aga kız benden deli. Yani tam zaten ikili, yani ben de deliyim o da deli yani.
User deli birbirini bulmuş diyorsun yani.
Aynen kanki işte.
<laughs>
<laughs>
Ulan kuti. Tamam halledelim. Ve bitti be.
Evet çok güzel.
Sonunda.
Çok güzel. Eyvallah. Sen sen ol. Abilerin konuşurken araya girme.
<laughs> Yavşak.
<laughs>
<laughs> Oo hayırlı işler.
Aga be. Uhu. Güzel paracıklar geldi. Güzel güzel. Aga bütün mahalleyi yay abi beni.
Yayarım.
Hadi bakalım.
Kivi yiyeyim de bir.
Aynen. Süper. Aga başka heist görevi var mı? Tamam şimdi geldi. Yazılar geldiyse heh.
Hı hı.
All
Aa,
Lester o. Sen bizi izle o kadar. Orada keyif yap değil mi?
yavşak. <laughs>
Şerefsiz her şeyi bize yaptırıyor.
Jackpot.
Adam orada.
Dolu jackpot.
Ha bak eyvallah lan kral yaptı ha bak bize de verdi.
Some for me?
Oh yeah. Bu karın niye geldi?
Bu karı kim?
I did. But I didn't want to miss the
Ya ne bileyim oğlum. Hatırlamıyorum.
Oho paraya bak.
Lan bana düşen 100 bin ama ya. Sana var ya senin şeyini fullledim ben.
Ama oğlum sen hile kullanıyorsun bana ne? <laughs>
Tamam tamam. <laughs>
Aga be bak kral yine geri geldi bak. Bak. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Videonun tek devamları gelmesini istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.